Güzel insanları, güzel kardeşlerim, İnegöllü kardeşlerimiz, hepinizi en kalbi duygularımla, duygu düşüncelerimle selamlıyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ve bu ulvi yolda yola çıkarken birlikte omuz omuza verdiğimiz, birçok çileyi beraber göğüslediğimiz değerli dava arkadaşlarıma, genç kardeşlerime ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği olarak geçtiğimiz son bir sene içerisinde yapmış olduğumuz faaliyetleri sizlere İnegöl halkına duyurmak adına buraya davet etmiş olduğumuz siz değerli İnegöl'ümüzün basın mensubu kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, mekanımıza şenlendirdiniz. Allah sizlerden de razı olsun. Hepiniz biliyorsunuz ki Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği olarak gecemizi gündüzümüze katıp bu hayatın içerisinde bir takım çileyi, bir takım sorunu, problemleri hep beraber minimize edebilmek adına bir gayretimiz var. Maksadımız daha güzel yarınlar, daha güzel gelecek inşa etmek adına önce minvali Gençler Merkezi'nde toplayan bir grubuz, bir teşkilatız. Bu minvalde vatanımızın, milletimizin, ümmetin, dini mübin İslam'ın daha güzel bir noktaya gelmesi adına kulluk hususunda bizler de üzerimize düşen vazife neyse o vazifeyi yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. Hepinizin malumudur ki içindeki bulunmuş olduğumuz zaman diliminde toplumu farklı faktörler bir şekliyle olumsuz olarak etkilemekte. Her ne kadar dünyayı ifsad etmek adına var olan topluluklar, insanlar olsa da iyilik adına gayret edecek insanlar da mevcuttur. Biz burada iyilik hareketini açıkçası tercih etmiş durumdayız. Bir sorunların veyahut da bu tipte sorunların arttığı dönemlerde Bernard Shaw'ın dediği gibi bu yolda bize birkaç deli gerek. Bizler de İnegöl Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği olarak burada bulunan davanın delisi olan abilerimle, genç kardeşlerimle, arkadaşlarımla birlikte sorunları, problemleri ekarte etmek için bir gayretimiz var. Kolay bir şeye talip olmadığımızın farkındayım. Fakat bu bir bayrak yarışıdır. Bizden önce, bundan birkaç sene önce vefat etmiş rahmetli Fatih ağabeyimizin Ateş Karıncaları'nın sloganı olarak kullandığı bir cümle vardı. Bizim Ateş Karıncaları hareketimiz konuşarak değil, çalışarak yol alır. Biz konuşarak değil de çalışarak yol almayı kendimize düstur edinmiş bir topluluğuz. Yine bu minvalde sürekli olarak çalışıyoruz. Akabinde değerli İnegöllü kardeşlerimiz, biz bu bir senelik zaman dilimi içerisinde çok ciddi olan sorunlarla karşılaşırken bunları yine birliktelik ruhuyla, teşkilatımızdaki abilerimizle, kardeşlerimizle elimizden geldiğince savurmaya çalıştık. Fakat sahaya çıktığımızda karşılaşmış olduğumuz sorunlar çok ciddi sorunlar. Ama biz İnegöl'de Uyuşturucu bataklığına düşmüş bir gencin, gençlerin elinden tutup onları o uyuşturucunun elinden kurtarmak için, elinden tutup onları o bataklıktan kurtarmak için gayretleri gösteren bir teşkilatız. Aynı zamanda biz problem yaşamış, ruhsal bunalıma girmiş genç kardeşlerimizin bir bölümüne ulaşıp onların intihar etmeyi düşüncesinden alıkoyup boynundaki bağı çözen bir teşkilatız. Evlenmek üzere yola çıkmış ciddi düşünceleri olan genç kardeşlerimize gücümüz nispetinde maddi ve manevi yardımları üstlenmiş bir kuruluşuz. Ve yine aynı zamanda ya şu çocuğumu da size teslim edeyim diye getiren annelerin babaların yeri geldiğinde saatlerce problemlerini dinlemekteyiz. Biz İnegöl Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği olarak bu toplumun 7'den 70'e bütün problem ve sorunlarını elimizden geldiğince dinleyen, çözüm yollarını arayıp bulmaya gayret gösteren bir inancın mahsulüyüz. İnşallah bu noktada kolay bir şeye talip olmadığımızın farkındayım ama bunu hem sizlerle hem de bizlerin gayretiyle aşacağımıza da inancım sonsuzdur. Ve değerli kardeşler, herkes çok iyi bilir ki bunu da burada topluma sizin vasıtanızla duyurmak istiyorum. İnanan Müslümanlar asla kaybetmez. Ömer Muhtar'ın dediği gibi asla biz kaybetmeyiz. Ya bu yolda kazanırız ya da bu yolda ölürüz. Ama şunu da çok iyi biliyorum ki ey bizden sonraki gelecek olan nesiller, siz de sizden sonraki nesiller için çalışacaksınız. Biz bugün konuşmayı değil çalışmayı tercih ettik. Amaç ve de gayemiz tamamen çalışmak. Bu duygu düşüncelerle konuşmamın diğer bölümünde de ateş karıncaları olarak biz varız. Gayretimiz var, inancımız var. Bu topraklarda bitmeyen, tükenmeyen tarihimiz var. Şanlı ecdadımızın geçmiş zamanlarda göstermiş olduğu kahramansı duruşlarını inşallah yine tozlanmış reyonlardan indirip bu toplumun 7'den 70'ine, gencine, yaşlısına, dimalarına yerleştirecek bir amacımız var. Bizler farklı programlar, farklı seminerler, konferanslar düzenleyerek buraya gelen gençlere, insanlara faydalı bir grup olmaya çalışıyoruz. Mekke'nin fethi bizimdir. İstanbul'un fethi bizimdir. Kudüs davası biz Müslümanların davasıdır. Sizler ateş karıncalarını yeri geldiğinde Kudüs davasının derdini dertlenen ve o minvalde çalışmalar yapan bir teşkilat olarak görürsünüz. Yeri gelir meydanlarda, yeri gelir protestolarda, yeri gelir bir takım boykotlarda yol alan bir grubuz. Doğu Türkistan yıllarca Çin tarafından zulmedilen, katledilen kardeşlerimiz. O kardeşlerimizin görmüş oldukları zulmü sessiz olan, üç maymun oynayan dünyaya da duyurmak adına kendi çapımızda bir takım çalışmalar yaptık. Suriye meselesinde Arakan'dan Myanmar'da birçok ümmeti Muhammed'in katledildiği, canının yandığı meselelerde hassas olan bir yanımız vardır. Bunu buradan niçin söylüyorum? Eğer biz balıklar gibi yüzmesini, kuşlar gibi uçmasını bilip İnsanlar gibi yaşamasını beceremeyen bir toplumsak, yarın bizden sonraki gelecek olan nesiller elbette ki bizi ne yapacaktır? Bu noktada eleştirecektir ve bu noktada bize hak talebinde bulunacaklardır. İşte ateş karıncalarının böyle bir duruşu, böyle bir durumu var. Ve değerli kardeşlerimiz, değerli İnegöl halkı, şunu da burada söylemekten geçmemem gerektiğine inanıyorum. Bütün siyasilere, bütün iş adamlarına ve bütün esnaflarımıza buradan sesleniyorum. Sizler o koltuklarda, o makamlarda bu topluma hizmet etmeye mecbursunuz. En nihayetinde o makamlara sizi getirenler bu halkın kendisidir. Sizler de gerekenleri yaptığınıza inanıyorum. Fakat bu yetmez. Daha fazlasını hep birlikte omuzlamak, daha fazlasını hep birlikte yapmak zorundayız. Çünkü bu yarınlar bizimdir. Sadece şehirleri güzelleştirmek, parkları, bahçeleri, en güzel çevreleri belli bir noktaya getirmek yeterli olmuyor. Eğer bir toplumu, bir nesli güzel bir şekliyle inşa etmeye muvaffak olamazsak, inşa ettiğimiz şehirleri inşa edemediğimiz o topluluk, o gençler gelir, tarumar eder. Bu duygu düşüncelerle hem siyasilere, hem iş adamlarımıza, hem İnegöllü esnafımıza şunu söylüyorum. Allah muhafaza, yarın öyle bir dönem gelir ki belki de evinizdeki evladınızı, çocuğunuzu evlendirecek bir gelin adayı bulamayabilirsiniz. Veyahut da kızınızı evlendirecek gerçekten aklı fikri zihni düzgün bir damat adayı bulamazsınız. O yüzden benim bu size anlatmaya çalıştığım, size duyurmaya çalıştığım sorunlar ortak sorunlarımız. Biz bu İnegöl'ün sokaklarına, caddelerine, şehrin kendisine gerçek manada insanlarına hizmet etmek gibi bir derdimiz var. Bu manada işte biz ateş karıncaları olarak konuşarak değil, çalışarak yol almayı kendisine minval edilmiş bir grubuz. Bu noktada sizlerin de dualarını, İnegöl halkının da duasını özellikle istiyorum. Burada 7'den 70'e gelen gençlere Kur'an dersleri, ahlak dersleri, bunun yanında topluma kazandırmak adına bir takım derslerle hayatımızı ve zamanımızı geçiriyoruz. Eğer hep birlikte hareket edersek birçok sorunların üstesinden geliriz deyip sizleri de derneğimize çay içmeye bekliyorum. Allah sizlerin ve bizlerin yar ve yardımcısı olsun. İnşallah her şeyin en güzelini hep beraber kazanacağız diyor. Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.